Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berk ve bugün sizlerle birlikte Iron Man VR'ın 10. bölümüyle sizlerle birlikteyim. Hatırlarsanız bir önceki bölümde Ghost'u yakalamışken Gunsmith sağ olsun biz otomatik kontrol aldı ve onu vururken biz de onu dodge'lamaya çalıştık, dodge'layabildik ama sonunda Ghost kaçtı. Biz de Gunsmith'i kovduk ve şu anda yapayalnız yaşıyoruz. Bildiğiniz üzere bir önceki bölümlerde de Friday istifa etmişti.
Don't need a sign. This the moment I'ma make it mine. This is my time. My time, my time now. My time.
Şaka gibi ya, değil mi dostlar? Her şeyini kaybeden adam Iron Man. <sighs> Adam her şeyini kaybetti ya. Artık Pepper zaten meşgul. Ya da hala koruma altında, bilmiyorum o konuyla ilgili. Friday istifa etti. Gunsmith'i kovduk. Başka kim kaldı geriye? Artık tek cephaneyiz. Şu da %91'de <laughs> kaldı ya. Evet, tam yüklendi. Haydi bakalım. <clears throat> 2 2. Mumlarımın şarjına baktım. Mumlar bayağı iyi dayanıyor. Şu an hatırladığımdan daha iyi dayanıyorlar vallahi şu an. İyi iyi, bayağı iyi.
I'm back!
Evet. Geri döndüm.
And I'm alone.
Ve yalnızım.
That's right.
Doğru.
Maybe I'll give Pepper a call.
Belki Pepper'ı bir aramalıyım.
She always cheers me up.
Beni moralimi düzeltebilir.
This is Virginia Potts. I can't take your call right now, but leave a message and I'll get back to you.
Bu Virginia Potts. Size şu an cevap veremem ama bana mesaj bırakabilirsiniz.
Well, I am hungry.
Pekala. Açım.
Perhaps a bite to eat.
Bakalım ne yiyebilirim.
Oh, empty.
Ha, boş.
Guess Friday always handled grocery orders.
Anlaşılan Friday haklıydı.
Still superhero work to be done.
Hala yapmamız gereken süper kahraman işler var.
I'll check out the globe.
Aman küreyi kontrol edelim. Dede yanlış çevirmediysem. Evet.
Do, sir?
Kiminle konuşuyorsunuz patron?
Myself.
Kendimle.
The slightly more mature version.
I see.
Arıyorum.
And where's our loose cannon?
Ve bizim kaybolmuş mermimiz nerede?
Ibiza? Who the hell knows?
Biz ama. Kimdir?
I thought an AI based on my old self could somehow do the right thing.
Kendi yapay zekalarımı kendim doğru şeyi yapmak için tasarladım sanıyordum.
Maybe, sir.
Belki patron.
But you're a changed man.
Ama değişmiş bir adamsınız.
Changed enough to have made me not based on you. Or perhaps based on the man you want to be.
Beni sizin gibi yapmayacak kadar değişmiş birisiniz.
Well, actually, you were based on an old babysitter.
Aslında sen bir eski bebek bakıcısın.
Then she must have been quite special.
<laughs> O zaman özel düşünme işte.
Yeah.
Evet.
When I was a kid, she was the only grown-up I could trust.
Ben çocukken onu güvenebileceğim tek kişiydi.
Then I hope I've earned your trust as well, sir.
Eminim ki <clears throat> bana da güvenebilirsiniz patron.
Friday, I owe you an apology.
Friday. Sana bir özür borçluyum.
Maybe more than one.
Belki bir taneden fazla.
I'll put it on your tab.
<laughs> Konuşusunu yazarım.
In the meantime, there's a world that needs saving.
Aynı zamanda kurtarmamız gereken bir dünya var.
Why'd you come back, Friday?
Neden geri dönüyorum Friday?
Because I know what happens when you're left to your own devices, sir.
Çünkü sizi kendi cihazlarınıza bıraktığımda ne olduğunu gördüm yani.
Fair enough.
<laughs> Yeteri kadar.
Speaking of that, what's going on here?
Yani bu konuda bahsetmişim. Burada ne oluyor?
It's Living Laser. He's attacking S.H.I.E.L.D.
Bu yaşayan lazer.
But Park's brazenness might be to our advantage since he practically glows in the dark.
Shield'a saldırıyor. Ama Park'ın avantajı zindan.
If I can calculate his energy's rate of decay, I can pinpoint the exact time and place of his origin.
Eğer hesaplarıma göre onu enerjileri, onun orijini.
We find where Park was reborn, there's a good chance we find Ghost.
Park'ın doğduğu yeri bulursak Ghost'u bulmuş oluruz.
What do you need from me?
Bana neden ihtiyacım var?
Give him what he wants, sir. Fight him.
Ona ne istediğini verin patron. Dövüşün onunla. Pekala. Laser Focus bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Shield Helicarrier'a uzun bir bölüm süresinden sonra geri dönüyoruz. Bir oyunu seviyorum ya. Yükleme ekranı bittiğinde görüşmek üzere arkadaşlar. Hazırsanız devam ki. Aslında var ya, ben bu oyunu çekemem diye düşündüm. Baya baya çekiyorum lan. Yani zor çekerim diye düşündüm. Baya baya rahatlıkla çekebiliyormuşum. Yani mumları şarjı beklediğimden daha uzun süre dayanıyor. Maşallah. Şimdi kötü bir şey. Oha!
Ne oluyor lan?
Stark, you got here quickly.
Stark. Buraya çabucak gelmişsin.
Clearly you're tracking me.
Demek ki beni takip ediyorsun.
Or I might say, obsessed.
Ya da bana kafayı takmışsın.
I'd say laser focused.
Ben laser focus derim. Lazere odaklanmak derim. Bölüm 10. Lazere odaklanmak. Haydi bakalım.
Friday, patch me into the comm tower.
Friday.
Maria, everything okay on your end?
Beni helicarrier'e bağla.
Hey, Tony.
Maria, her şey mi?
Afraid we got a bit of a nightmare scenario.
Hey Tony.
Arthur Park has himself a laser with global targeting abilities.
Sanırım kabus görebileceğimiz bir senaryoya yaklaştık.
Don't know what we did to get on his bad side, but he's targeting us.
Arthur Park kendi teknolojisiyle bize saldırıyor. Hadi canım, biliyorsun.
I'll wreck this helicarrier and make its husk my church!
Hadi tamam hadi. Ben bu helicarrier'ı mahvedeceğim.
This isn't gonna happen on my watch.
Ve kendi kilisem yapacağım diyor.
Let's get him, Tony.
Park still has a lot of drones at his fingertips. Surprised Ghost let him keep them in the divorce.
Speaking of fingertips, sir, Park's energy signature is all over these drones. If you destroy them...
Then you can source his rate of decay back to its origin point?
Precisely.
Pekala. Maşallah bu helicarrier'da saldırmayan villain kalmadı herhalde. Bir Ghost saldırıyor, bir şey saldırıyor, Laser Focus saldırıyor. Labeling Laser işte, ters söyledim. Oğlum bu oyun vallahi güzel ya. Ben bu oyunu seviyorum arkadaşlar. Ama hep oynamaya üşenmişimdir ve aynı zamanda muğlarımın şarjı bitmişti.
Practicality holds her back. To be a god, you need
Tanrı olacağım. Benim stilime ihtiyacın var dedi. Ya oğlum sen pardon kusura bakma da tanrı malı falan olmayacaksın ve değilsin de. Sen mitolojide de yer olmayan bir şeysin diye biliyorum zaten.
Some damage taken, sir.
Evet, bu da işini bile özlemişim Friday. Unibeam şarjı.
Unibeam is online.
Şimdi sıkmama gerek yok diye düşünüyorum. Eğer fazlalık olursa sıkarız. Unibeam arkadaşlar dikkatli kullanın.
Park, I see you're graduating from theft to wanton destruction.
Fark.
not one with good reason.
Kuantum konusunda sınıf birincisi oldun.
The world must learn to fear me.
Oh, sorry, I had you all wrong.
Sinyal traktörü mü?
It's a totally sane motive.
You'll see I've added a sample collection meter to your HUD.
Şimdi ne yapacağız?
The more drones you down, the more we can fill the needed sample size. Park's energy signature is collected by your continued attack on those drones, sir.
He. Pekala.
<laughs> You are good, Stark, but you're only one man.
Sen iyisin Stark. Ama sadece tek bir adamsın.
You can't span the globe at the speed of light, as can I! Others will feel my divine wrath.
Benim yapabildiklerimi yapamazsın.
Just try to stop me!
Sadece beni durdurmayı dene.
Iron Man, Shield Jet Tango Oscar Sierra requesting assistance.
He's trapped a pilot, sir.
Hemen destek istiyorum dedi kısaca.
Fight off Park to free that shield jet.
Great work, Tony.
All will see my victory!
Benim zaferimi göreceksin.
Enemies inbound.
Düşmanlar nerede? Ha, orada. Ya eller bu arada kendi kendini ölüyor. Benim önüme oysa ki Move'un önünde gitmem gerek. Adamın ışınlattığı yere gittim ya. Ya ben vurmuştum ona.
Keep at it, sir. I'm gathering quality data this way.
Oğlum amma ne şey çıkardın sen de be. Benim fullendi. Güzel.
Iron Man, spring my jet. Together we can take out these drones.
Hemen getir sıkıştı. Ha, ölümlüler.
Sir, Park is exposed again. Freeing that shield jet will secure us more of his energy signature.
Much obliged, Shellhead.
Ya aynı anda konuşmayın be.
We've made great progress, sir. Just a few more drones to gain us enough of a sample.
İyi bir iş çıkardınız patron. Sadece halletmemiz gereken birkaç drone daha kaldı.
Except he's running out of them. We may need a different approach.
Almost there. Only a few more to go.
Sadece oradayız patron.
That's my concern.
Sadece birkaç tane kaldı. <sighs> Başka nerede kaldı?
Damage to your suit, sir.
You destroyed my body, Stark. Now I'll destroy yours.
Sen benim vücudumu mahvettin Stark. Ben de şimdi seninkini mahvedeceğim. Ya gitti be.
Armor damage increasing, sir.
I don't need an AI for support. I have fate on my side.
Benim bir yapay zekaya ihtiyacım yok dedi. Kardeş sana ne?
Nearly there. Hitting Park again could give us enough of his energy signature.
Looks like he gives us no choice.
I only need to hit a single structural weak point to bring that entire flying fortress down.
Anlaşılan bize başka bir seçenek vermiyor.
We can't afford to get hit.
Kör uçuyor patron. Dikkatli olun.
Normally I'd agree, but he seems to be missing me and the helicarrier by a wide margin.
Bize herhangi bir olabilir. Anlaşılan beni Helicarrier'da özlemişe benziyor.
True. He is quite lousy at his job, isn't he?
Doğru.
Sir, another shield jet is caught in one of Park's laser cages.
Patron. Başka bir jet daha lazer kafesinde. Dalga geçme kardeşim.
Good work, Iron Man.
İyi iş Iron Man. Rica ederim. Teşekkür etmedi.
Did we get it? Was it enough, Friday?
Not quite, but we're so close.
Gitti mi? Yeterli mi? Evet. Hayır ama çok yaklaştık.
Hill, move the jets into position.
Hale.
That's what I'm talking about.
Jetlerini pozisyona koy.
Care to fill me in on this plan, sir?
Ben de bu konu hakkında bahsediyorum. Beni de bu fikire koyun. Ha işte orada.
You saved your friend, but my victory is inevitable.
Sen dostlarını kurtardın. Ama benim zaferim kaçınılmaz.
No one can stop a god!
Hiç kimse bir tanrıyı durduramaz.
Await my return with fear and trembling.
Dönüşümü bekle.
What kind of god runs away when he's defeated, Park?
Hangi bir tür tanrı kaçar ki Park?
Park?
Park.
Living laser!
Yaşayan lazer. Sen
You called me by my name?
beni kendi ismimle mi çağırdın?
Hill, now! Fire those EMP missiles!
Hell şimdi. EMP füzelerini fırlat.
Everything you've got!
Elinde ne varsa.
Sir, Park's photonic presence seems to have entirely vanished from Earth.
Efendim Park
It's as if he's up and quit.
tamamen dünyadan toz yok olmuşa benziyor dedi.
Then he's brighter than I gave him credit.
What's more, I've collected enough of his energy signature to trace it back to his place of origin. Sir, we may finally be able to bring the fight to Ghost's door.
Dostum, patron. Şimdi Ghost'un kapısına gidebiliriz.
Good work, Friday. Heading home.
Patron dedi. Pekala ama önce eve gidelim. Ve bu bölümde bu kadardı. <laughs> Evet. Demiştim size boss fight var arka arkaya. Şimdi bir sonraki boss fight'ımız var. Ondan sonra da final boss fight var zaten. Oyunu neden böyle yapmışlar o konuda hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve zaten kanalıma size yapmazsa çok sevinirim. Aşağıda açıklama kısmında Instagram hesabım, Twitch hesabım ve canlı yayın kanalım bulunmaktadır. Aynı zamanda canlı yayın kanalım Altıda bulunmaktadır. Kendinize çok bakın, hoşçakalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.